La bu nasıl avukat? Nikah memuru cübbesi giymiş lan.
Tüh ya, alırken ben de tereddütte kalmıştım. Nikah memuru cübbesiydi değil mi bu?
İyi bari imam cübbesi de alabilirdin.
Dava ne olur sizce?
Vallahi Allah'ın dediği olur dayı.
Onu ben de biliyorum. Yatma şansı var mı benim çocuğun?
Var tabii ki dayı. Bir saniye.
Bak demiştim sana. Peki ne kadar yatar?
Akşam on bire kadar yatabilir.
Nasıl yani?
on birde kapatıyor plazayı dayı. Yer yatağı yaptım, inşallah sorun olmaz.
La cezaevinde yatar mı onu demek istedik.
He, kısmet.
Baba hadi diyelim bu beni savundu. Ya hakim de uzaktan eğitim mezunuysa?
La ne yapacak bize bir şey söyle.
Yemin etse olmaz mı? Ya da Kur'an'a el bassın.
Ya Rabbi tövbe.
He, babaya rahmet. Tövbe de edebilir, ceza indirimi alır.
La gidek başka bir avukat bulak.
Dur abim arayayım. O da boşanma davası için bir avukat arıyordu.
O da doğru düzgün bir avukat bulamamış.
Bizim davaya bakamadın. Bari boşanma davasına bak ya.
Boşanma davası mı? Ona hiç bakamam.
La niye niye?
Dayı yuva yıkanın yuvası olmaz ya, biraz insaf ya.
La ikisi anlaşamayıp boşanıyor. Senlik bir şey yok ki.
Olsun, ben risk alamam. Daha yaşım otuz dokuz ya, evleneceğim ileride.
La evde kalmış hala yuvamız olmaz diye korkuyor. La yürü gidek bundan öte çıkmaz.
Hadi gidelim. Yatağı sermiştim, yatsaydın on bire kadar.
La bu deli la.